Tabii arada nereden baksanız 2000 yıl geçmiş. Çünkü Komagene Krallığı'nın bu bölgedeki kuruluş tarihine baktığımızda milattan önce 163, milattan sonra ise 62 yılına kadar bu bölgedeki varlığını yaklaşık 2,5 asır kadar devam ettirebilmiş. Ardından Roma İmparatorluğu'nun bölgeye gelmesiyle beraber Komagene Krallığı tamamen tarih sahnesinden silinmiştir. Tabii ki Komagene Krallığı'nın en parlak dönemi, bu arada Komagene Krallığı'ndan hani ekibi tamamladığımızda yarın sabah Adıyaman'dan çıkarken bahsedeceğim. Komagene Krallığı'nın en parlak dönemi Komagene Kralı Antiochos döneminde gerçekleştirilmiştir. Ve sınırlarını oldukça geniş bir alana yaymayı başarmış. Ölmeden öncesinde vasiyette bulunur. Vasiyeti de şudur: Ben öldükten sonra defnedilecek olduğum yer bölgedeki en yüksek dağın tepesi. Yani Balkar Sıra Dağları diye geçer. Ve buradaki ismi de Nemrut Dağı. 2150 metrelik bir rakım yüksekliğine sahiptir. Deniz seviyesinden buraya anıtsal bir mezarın yapılmasını istemiştir. Diyeceksiniz ki bu adamın aklına zoru ne? Aşağı tarafta bir sürü düzlük arazi varken neden böyle yüksek bir noktaya mezarının yapılmasını vasiyette bulunmuş? Kendisini ölmeden önce Neokorox unvanına sahip kral olarak ilan etmiştir. Kendi halkına karşı. Neokorox da Tanrı Kral anlamına gelmektedir. Zaten burada görmüş olduğunuz <coughs> heykel gruplarına baktığınızda mitolojik tanrı ve tanrıçaları tasvirini, yani heykellerini bizlere yansıtmakta. Birazdan bahsedeceğim. Kendisinin de burada aynı tanrılar ve tanrıçalar gibi onlarla aynı düzen ve sıra içerisinde yer almasını talep etmiştir. Hani tanrı kral olduğunun da belgeli olarak bizlere bir ispatıdır. Bir de mezar ne kadar yukarıda olursa hani o kadar <clears throat> onun kutsaliyetinin yüksek olacak olduğunu düşünmüşlerdir. Hani genelde hep Olimpos'a baktığımızda Olimpos dağları yüksek olarak nitelendirilir. Mesela Anadolu'daki Olimpos Dağı olarak Marmara bölgesinde işte Bursa Olimpos olarak nitelendirilir.
Uludağ.
Daha sonra Antalya tarafında Tahtalı Dağı'nın bulunduğu nokta yine Olimpos olarak nitelendirilmektedir.
Değil mi? Orası 2600.
Tabii 2632 miydi?
Öyle
Öyle bir şey.
Onun bir küsuratı var. O teleferikle yukarıya çıkışta efsane bir teleferik sistemi var.
var. Hı hı.
80 kişilik kabini var.
Buraya da olabilir aslında.
Çok güzel teleferik.
<laughs> Buraya yapmıyorlar.
Evet. Buraya da olabilir, doğru.
Çünkü burası UNESCO tarafından koruma altına alındı. UNESCO tarafından koruma altına alındı. Şimdi Komagene Kralı Antiochos o kadar ileri görüşlü bir insanmış ki vasiyetini, hani mezarının buraya yapılmasını söyledi ve mezar taşına ise, yani o tümülüsü ise bu çakıl yumruk büyüklüğündeki taşlarla yapılmasını vasiyette bulunmuştur. Çünkü <clears throat> Bu taşların olduğu noktada arkeologlar nereyi açmışlar ise yukarıdaki taşlar akarak açılan kısmı kapatmıştır. Ve tümülüs özelliğini yitirmemesi adına daha sonrasında burada herhangi bir kazı çalışmasına müsaade edilmemiştir. Ve 1987 yılında UNESCO tarafından burası koruma altına alınmıştır. Buradaki tümülüsün keşfi ise şu şekildedir. <clears throat> Arka taraf Malatya. Hani Adıyaman ve Malatya arasında da böyle bir tatlı sürtüşme vardır. Aradan sadece Nemrut vardır. Hatta Nemrut'un bir kısmı bizim derler, bir kısmı Adıyamanlar bizim der. O sürtüşme şundan kaynaklı. Hemen şu aşağısı Malatya. Aynen Malatya il sınırı. Malatya tarafında Osmanlı döneminde yani 1881'li yıllarda bir yol yapım çalışması esnasında Karl Sester adında bir yol mühendisi tarafından burası keşfediliyor. Diyeceksiniz ki arkeolog bir mühendisle ne alaka? Çünkü hani uzaktan geçerken ben sizlere gösterdim. Bakın Nemrut Dağı yukarısı böyle tümülüs şeklinde olan bir nokta olduğu çok belirgin. Çünkü etrafındaki diğer dağların bulunduğu noktaya baktığınızda tamamıyla kaya kütlesi ve düz iken burası ise böyle bir tepe görünümüne, tabii suni bir tepe görünümüne sahip. Bu da onun dikkatini çekmiştir. Çok rahatlıkla görülebilecek bir alanda. Bir gün arkadaşlarıyla beraber buradaki tepenin eteklerine kadar yaklaşır ve bir çobanla karşılaşır ve çobana yukarıda o tepenin yanı başında herhangi bir şey olup olmadığını sormuşlardır. Çünkü diğer dağların üzeri tamamıyla böyle bir kaya kütlesinden oluşurken burada ise yapay bir tepenin var olduğu belirtisini anlatır çobana. Çoban da evet der, o tepenin hemen yanı başında heykeller var ama nedir ne değildir biz bilmeyiz. Onlar da buraya gelir ve buradan görmüş olduğu heykellerle <coughs> hakikaten de çok şaşırır. Çünkü bu kadar yüksek bir noktada böyle devasa büyüklükte tonlarca ağırlıkta heykellerin yer alması onu da çok etkilemiştir. Almanya'ya Otto Puchstein'a bir mektup yazar ve Almanya'dan gelen arkeologlarla birlikte hani burada o kazı faaliyetleri yürütülmüştür. Yapılan araştırmalarda kitabesine rastlanıyor. Kitabenin içerisinde tümülüsün içerisinde Komagene Kralı Antiochos'un yattığına dair bir belge aynen içerisine girilememiş ama kitabesinde belirtilmiştir. Ve bununla beraber <coughs> kendisinin mezarının bu kadar yüksekte olmasını ise yine aynı şekilde kendisinin talep ettiğini o kitabede de tabii kitabede de belirtmiştir. Şimdi Komagene Krallığı'na baktığımızda Komagene'nin kelime anlamı genler topluluğu anlamına gelmektedir. Komagene Kralı Antiochos Baba tarafından Pers kralı Darius'a, anne tarafından ise Makedonya kralı Büyük İskender'in soyuna dayanmaktadır. Komagene'nin anlamı da genler topluluğu manasını taşır. Yani her iki taraftan da bir karışım olduğu için kendilerine böyle bir krallık ve bölge ismi verilmiştir. <coughs> Ve tabii ki iki tane de terasın yapılmasını, her iki terasta da aynı heykel gruplarının yer almasını, hem batıdaki ismiyle hem de doğudaki ismiyle anılmasını kendisi vasiyet etmiştir. Mesela buraya baktığınızda, şimdi buradaki heykeller aşağıda. Normalde bu heykeller yukarı, o oturur vaziyette olan gövde kısımlarının üzerinde olması gerekiyor. Ama işte belirli sebeplerle depremdi bilmem neydi vesaire, çünkü Malatya'da biliyorsunuz sık sık bu tarz büyük depremler yaşanılıyor. Yani geçmişte de hep yaşanıldığı bilinmektedir. Adıyaman'da çok rahat bir şekilde Malatya'daki yaşanılan bir depremden etkilenmekte ve buradaki heykel gruplarından baş kısımlarının devrilerek düşmüş olması ve daha sonrasında tabii ki arkeologlar tarafından hani buranın dizaynı, o gövde kısımlarını yukarıya oturtmuşlar. Çünkü asıl orijinal yerleri orasıdır. Baş kısımlarını aşağıda bırakmışlar. Tekrar yukarıya yerleştirmemişler. Sebebi ise kışın aşırı derecede rüzgara maruz kalıyor burası. O rüzgardan dolayı <clears throat> tekrardan devrilip yıkılabilir düşüncesiyle.
Resimler paralel mi yani? Bu
Tabii tabii. Aynı. Şimdi heykellere baktığımızda Tabii tabii.
Onlar hayvan ama.
Zaten buradaki tümülüs yapılırken şimdi böyle baktığınızda işte bir taş örtüsü görüyorsunuz.
Üç tane.
Diyeceksiniz ki ya.